Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir bitki gübresi yapmıştık. Şimdi bu aloe veramıza bu bitki gübresini uygulayacağız. Hadi başlayalım. Şu şekilde aldım ve toprağına bu şekilde serpiştireceğim. Ben bu şekilde yapacağım. Siz isterseniz başka sıvı bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben suyuma da birazcık bundan kattım tozundan, muz kabuğundan bir toz elde ettim. Zaten bu gübrenin yapılışını da çektim arkadaşlar. İsterseniz gidip bakabilirsiniz. Şu şekilde şuralarda atalım. Evet. Evet arkadaşlar, yaptığımız suyunu da dökebilirsiniz isterseniz. Şu şekilde. Siz isterseniz elinizle karıştırın. Ben kaşıkla karıştıracağım. Dikkatli olun. Hoşçakalın.